Nasıl kahveye geldi? Geldi lafını söyledi gitti. Nasıl gitti Cemal? Abla geldi bir tufan, gitti bir boran. Geldi üstünde baş, baş üstünde aklı bırakmadı. Esti geçti, kaç kişi bastı? Bir o, bir de onlar kara bir oğlan. <laughs> İki kişi iflahınızı mı kesti Cemal? Ali Dağ, benim aklı bu işlere ermez. Ama bu yaşa geldim, bu kamerasını gördüm. Böylesini görmedim. Ocak kahveyi kesane yaptı, çizdi gitti.